Bağımsız İstanbul Milletvekili Cemal Enginyurt sosyal medya hesabından dikkat çeken açıklamalar yaptı. Enginyurt, Esad'ın devrilmesi sonrası Türkiye'nin dört bir yanında bulunan Suriyeliler camilere, meydanlara ve sınır kapılarına aktı. Sabah namazının ardından Fatih Camii avlusunda toplanan Suriyeliler tekbir getirip sevinç gösterisinde bulundu. Gösteriler üzerinden açıklama yapan Enginyurt, Esad yıkıldı diye Türkiye sokaklarında sevinen bütün Suriyeliler derhal Suriye'ye gönderilmelidir. Esad zulmü var diyerek kaçacaksın, Esad'la savaşılırken ekrandan seyredeceksin. Esad'la savaşılırken ekrandan seyredeceksin. Esad devrildi, Türkiye'de bayrak açacaksın. Yok öyle yağma, bütün Suriyeliler gönderilsin dedi. Günün en dikkat çeken açıklaması ise Dışişleri Bakanı Hakan Fidan'dan geldi. Türkiye, Suriye'nin milli birliğine, istikrarına, egemenliğine ve toprak bütünlüğüne çok büyük önem atfediyor. Aynı zamanda Suriye halkının da refahını önemsiyor. Bu anlamda ülkelerini terk etmek durumunda olan milyonlarca Suriyeli artık ülkelerine geri dönebilirler çıkışını yaptı. Diğer yandan Esad'ın devrilmesini kutlayan Suriyeliler İstanbul Fatih'te baklava dağıttı. Bursa'da Suriyeliler Atatürk posterleriyle ve Türk bayraklarıyla kutlama yaptı.